Merhabalar, 9. sınıfa ve fizik dersime hoş geldiniz. Öncelikle size fizik dersinden biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğimiz üzere ortaokulda fen dersinde görmüş olduğumuz konuları lisede fizik, kimya, biyoloji olarak 3 ayrı ders şeklinde biraz daha genişletilmiş olarak görmeye başlayacağız. Genelde öğrenciler liseye geldiklerinde fizik dersiyle ilgili bazı kaygıların olduğunu görüyorum. Ama bu kaygılanmalara hiç gerek yok tabii ki arkadaşlar. 9. sınıf fizik dersi için biraz ilgi alaka ile bu dersi yapabildiğinizi ve zaten aslında hiç bilmediğiniz şeyler olmadığını göreceksiniz. Bu da sizi daha çok motive edecek ve başarıya ulaştıracaktır zaten. Kısacası arkadaşlar korkmayın ve üzerine gidin. Zaten bütün dersler için bu geçerlidir biliyorsunuz. Evet, ilk ünitemiz fizik bilimine giriş. Biz de bir giriş yapalım bakalım. Fizik nedir? Fizik bilimi neden ve nasıl doğmuştur? İnsanların buna neden ihtiyacı olmuş? Biraz bahsedelim. Arkadaşlar, insanlar beslenme, barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılamak için pek çok gözlemler yaptılar. Doğayı ve doğa olaylarını keşfettiler. Bu gözlemler sonucu sahip oldukları bilgiler tabii ki onları doyurmadı, aksine daha çok merak ettiler. Eski zamanlarda insanlar öncelikle duyu organlarıyla algılayabildikleri yani makro evreni anlamaya çalıştılar. İşte kafalarını gökyüzüne çevirdiklerinde gezegenlerin ve yıldızların hareketleri, şimşek ve yıldırım olaylarının nasıl oluştuğu, güneş tutulması, ay tutulması gibi olayları kendilerince yorumlamaya çalıştılar. Bu soruları önce doğa felsefesiyle cevap aradılar. Daha sonra aranan cevaplar zamanla bilimsel bilgilerin gelişmesini sağladı ve artık fizik yavaş yavaş doğa felsefesinden ayrılıp kendi başına bir disiplin haline geldi. Mesela cisimlerin hareketiyle ilgili ilk çalışmalar Aristo ve Galileo'ya aitti. Daha sonra Isaac Newton'un hareket ile ilgili çalışmalarıyla da fiziğin alt dalı mekanik oluştu. 20. yüzyılın başlarında ise Einstein'ın duyu organlarıyla algılanamayan yani mikro evrenle ilgili çalışmaları o zamana kadar olan fizik bilgileriyle açıklanamadı ve yeni kavramların meydana gelmesine neden oldu. Böylece modern fizik dediğimiz yeni bir dönem başlamış oldu. Evet, biraz ders notumuza bakalım arkadaşlar, neler demişiz. Fiziğin tanımını yapmışız. Fizik, uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır demişiz.
Burada gözlemden biraz bahsedelim. Gözlem arkadaşlar nitel gözlem ve nicel gözlem olarak ikiye ayrılıyor. Biz ne dedik? İlk başta insanlar doğayı anlamak için, keşfetmek için gözlemler yapmışlardır dedik. Bu gözlemleri nasıl yapmışlar? Tabii ki çevrelerine bakarak, belki sesleri dinleyerek, bir şeylere dokunarak yaptılar değil mi? Nasıl yaptılar? Duyu organlarıyla yaptılar aslında. Ölçme aracı olmadan sadece duyu organlarıyla yaptılar. Yani aslında ilk zamanlardaki insanların yaptığı şey neymiş? Nitel gözlem. Nitel gözlem ölçme aracı olmadan sadece duyu organlarıyla yapılır, özneldir. Özneldir demek ne demek arkadaşlar? Özneldir demek kişiden kişiye göre sonucu değişebilen demek. Mesela bugün hava çok sıcak. Hava bugün bana göre sıcak olabilir ama bir başka arkadaşıma göre gayet serin bir havadır. Bu araba yavaş gidiyor. Evet, araba bana göre yavaş gidiyor olabilir ama sen hız tutkunusundur. Araba senin için çok yavaştır. Gelelim nicel gözleme. Nicel gözlemde arkadaşlar ölçme aracı kullanılarak yapılır. Nesneldir. Nesneldir demek ölçme sonucunun kişiden kişiye göre değişemeyeceği anlamına gelir. Mesela bugün hava 24 derecedir. Bu araba 60 km saat hızla gidiyor. Okul çantam 5 kilogramdır. Bunlar ölçme araçlarıyla yapılmış kanıtlanabilir yargılardır. Evet, klasik fizik ve modern fizikten bahsetmişiz. Klasik fizik nedir, modern fizik nedir? Arkadaşlar fizik biliminin gelişiminde 20. yüzyıl öncesine kadar yapılan makro evren ile ilgili çalışmalar klasik fizik olarak adlandırılıyordu. Modern fizik ise 20. yüzyılın başlarında Einstein'ın klasik fizikle açıklanamayan mikro evrenle ilgili çalışmaları modern fizik diye yeni bir dönemin başlamasına neden oldu. Tabi zaman ilerleyip fizikteki çalışma alanları da genişledikçe bu çalışmaları konularına göre sınıflandırmaya gereksinim duyulmuş ve bu şekilde fiziğin alt dalları oluşmuş. Fiziğin 8 tane alt dalı var arkadaşlar. Şimdi onları bir inceleyelim. Evet, ilk sırada mekanik var arkadaşlar. Mekanik neyi inceler? Hangi alanlarda çalışmalar yapar? Aslında alt dalların isimleri bize neyi inceledikleriyle ilgili ipuçları veriyor. Mesela mekanik. Mekanik dediğimde aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Bir düşünün bakalım. Şahsen benim aklıma mekanik dendiğinde makine geliyor. Makine, makinenin içindeki çarklar, işte dönen ya da hareket eden nesneler. Benim aklıma mekanik dendiğinde bunlar geliyor. Bakalım tanımına.
Hareket, kuvvet ve denge ile ilgili olan şeyler mekaniğin konusuymuş. Mekanik kendi içinde üçe ayrılıyor arkadaşlar. Statik, dinamik, kinematik olarak. Statik, kuvvet etkisinde dengede olan cisimler üzerine çalışıyormuş. Dinamik, kuvvet etkisinde hareketli cisimler üzerinde çalışıyor. Kinematik ise cisimlerin sadece hareketiyle ilgileniyor. Evet arkadaşlar, hareket, kuvvet ve denge ile ilgili olan her şey mekaniğin çalışma. Evet, elektromanyetizma. Elektromanyetizmayı 8. sınıftan hatırlayacaksınız aslında arkadaşlar. Elektro kısmı elektriği, manyetizma kısmı adı üstünde manyetizmayı, mıknatısları inceleyen kısım. Bakalım neymiş? Elektrik ve manyetizma alanlarının ilgilendiği bütün konuları kapsar. Elektrik, elektrik yükleri, bu yüklerin etkileşimleri, hareketleri ve hareketlerinin sonuçlarını kapsar. Manyetizma ise mıknatıslar, maddenin manyetik özellikleri, manyetik alanlar ve etkileri, mesela dünyanın manyetik alanı gibi konularla ilgilenir. Peki çalışma alanlarına bakacak olursak tüm elektrikli cihazlar, elektrik motorları, elektrikli otomobiller, elektrik santralleri, MR cihazı, parçacık hızlandırıcılar elektromanyetizmanın çalışma alanlarıdır arkadaşlar. Sırada termodinamik. Evet, termodinamik dediğimizde arkadaşlar benim aklıma şahsen termos geliyor. Termos ne yapar arkadaşlar? İçerisine koyduğun sıcak sıvının soğumamasını sağlar değil mi? Ne ile ilgili? Soğumamasını sağlıyor. Sıcaklığını muhafaza ediyor. Ne ile ilgili? Sıcaklıkla ilgili, ısıyla ilgili değil mi? Termodinamik dediğimde o zaman bakalım neymiş? Isı enerjisi ve ısı enerjisiyle sıcaklık, öz kütle, basınç gibi nicelikler arasındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalıymış termodinamik. Maddenin sıcaklıkları, sıcaklıklarındaki değişimleri ve sıcaklıkların değişimine sebep olan ısı alışverişi gibi konular üzerinde çalışmaktadır demişiz. Peki ne ile ilgilenir? Hangi konular üzerinde çalışmaları vardır? Isıtma, soğutma sistemleri, yalıtım malzemeleri, yağışların oluşumu, erime, donma gibi olaylar termodinamiğin konusu oluyor arkadaşlar. Gelelim optiğe. Optik dediğimizde arkadaşlar hemen hemen herkesin aklına aynı şey geliyor herhalde. Tabii ki gözlük. Gözlük, mercekler, görme olayları, ışık değil mi? Aklımızda beliren şeyler bunlar. Bakalım neymiş optik? Optik, ışık, ışık olayları ve ışığın madde ile etkileşimini inceler.
Gölge oluşumu, aydınlanma, yansıma, kırılma, aynalar, mercekler, prizmalar, renk ve görme olayları optiğin konuları arasındadır. Optiği arkadaşlar 10. sınıfta ayrıntılı bir şekilde bir ünite olarak işleyeceğiz zaten. Bakalım çalışma alanlarına bir bakalım. Teleskop, dürbün, gözlük, büyüteç, fotoğraf makinesi, mikroskop, fiber optik kablolar optiğin çalışma alanlarındandır. Katı hal fiziği, kristal yapıdaki katı maddelerin elektriksel, manyetik, optik ve termal özelliklerini inceler arkadaşlar. Nanoteknoloji ve süper iletkenlik katı hal fiziğinin çalışma alanlarındandır. Katı hal fiziği teknolojisiyle geliştirilen malzemelere bakacak olursak, kalem ucu, granit tencereler, akıllı kumaşlar, leke tutmayan duvar boyaları, yine leke tutmayan kumaşlar, şarjlı piller, güneş pilleri gibi pek çok alanda uygulamaları vardır arkadaşlar. Atom fiziği, atomun yapısını, atomik boyutta gerçekleşen olayları, atomların ve moleküllerin birbirleriyle olan etkileşimlerini inceler arkadaşlar. Atom fiziğinin çalışma alanlarında tabii ki anahtar kelime olarak da alabileceğimiz nanoteknolojiyi görmekteyiz. Nanoteknoloji 1 metrenin milyarda biri ya da metrenin 10 üzeri eksi 9 katı büyüklükteki parçacıklarla teknoloji üretmek arkadaşlar, biliyorsunuz. Diğer çalışma alanlarına bakacak olursak atom fiziğinin kuantum bilgisayarlar, yapay zeka, 3D yazıcılar atom fiziği ile ilgili çalışma alanlarıdır. Geçelim diğer bir alt dalımıza. Evet, nükleer fizik. Nükleer fiziğin diğer adı çekirdek fiziğidir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Nükleer fizik atom çekirdeğinin yapısını, çekirdekteki etkileşimleri, çekirdek tepkimelerini inceleyen fiziğin alt dalıdır arkadaşlar. Nükleer fiziğin araştırma alanlarının temelinde radyasyon bulunuyor aslında. Nükleer fizik radyasyonu ve canlıların radyasyondan korunma yollarını araştırır. Nükleer fiziğin gelişimi tıpta kullanılan teknolojinin de gelişmesine büyük katkı sağlamıştır arkadaşlar. Tıpta hastalık teşhisi için kullanılan röntgen ışını, bilgisayarlı tomografi, pozitron emisyon tomografisi gibi vücut içi görüntüleme sistemleri, aynı zamanda kanserde ışın tedavisinde kullanılan cihazlar nükleer fiziğin sayesinde geliştirilmiştir. Sırada yüksek enerji ve plazma fiziği.
Yüksek enerji ve plazma fiziği arkadaşlar atom altı parçacıklar ve bu parçacıklar arasındaki ilişkileri inceleyen fiziğin alt dalıdır. Atom altı parçacıklarla yapılan deneyler oldukça yüksek enerjilerde yapıldığı için ne oluyor? Yüksek enerji adını buradan alıyor. Plazma fiziği kısmı ise güneş ve diğer yıldızların yapısını ve enerjilerinin kaynaklarını inceler. Yüksek enerji ve plazma fiziğinin çalışma alanları nedir diye bakacak olursak, uzay seyahatlerinin süresinin kısaltılması, uzay ve roket sanayisi, nükleer ve tıbbi atıkların arıtılması yüksek enerji ve plazma fiziğinin çalışma alanlarıdır diyebiliriz. Bu dersimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde fiziksel niceliklerin sınıflandırılması başlığı altında temel ve türetilmiş büyüklükler, skaler ve vektörel büyüklükleri işleyeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar hoşça kalın.